Order Invest YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün dünya piyasalarındaki en önemli ekonomi ve finans gelişmelerini sizlerle paylaşacağız. Federal Reserve, Fed'in Aralık ayında faiz indirebileceği beklentisi yeniden güç kazandı. Bu beklenti özellikle ABD ekonomik verilerinin görece yumuşak gelmesi ve Fed yetkililerinden gelen güvercin sinyallerle birlikte tazeleniyor. Asya-Pasifik hisse senedi piyasalarında toparlanma görüldü. Risk iştahındaki artış Asya hisselerinde, özellikle teknoloji ağırlıklı endekslerde yükseliş getirdi. Dolar haftalık bazda sert değer kaybı yaşıyor. Fed'den olası faiz indirimi beklentisi ve küresel likidite koşulları doların diğer para birimleri karşısında zayıflamasına zemin hazırladı. Altın ve değerli metaller fonlarına ilgi arttı. Altın başta olmak üzere değerli metallere yatırım artışı görülüyor. Özellikle küresel belirsizlik ve faiz beklentileri bu ilgiyi besliyor. Likidite daralması ve hacim düşüklüğü dikkat çekiyor. Özellikle ABD piyasalarında tatil, Thanksgiving dönemi nedeniyle işlem hacmi düşük. Bu da yatırımcıların daha temkinli davranmasına yol açtı. Emtia piyasasında karmaşık tablo. Bazı emtialar zayıflarken diğer tarafta küresel belirsizlik ve doların zayıflaması altın gibi güvenli liman varlıklarında talebi canlı tutuyor. Fed Başkanı Powell yarın sabaha karşı 04.00'te ekonomist Michael Boskin ve akademisyen Condoleezza Rice'ın ekonomi alanındaki katkılarının ele alınacağı panelde konuşma yapacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak en hızlı ve güncel ekonomi haberlerine anında erişebilirsiniz.